Haydi bakalım Demet Akalın. Oo, karşıda bir ke...
Evet. Abi bunlar hep yakın temas silahları.
Search and destroy.
Ben de bir yer bir D L, D L Q deneyeceğim.
Daha üç dört kişi yakın temas abi.
Ben o zaman bombaya gidiyorum.
Contact with enemy.
Yalnız bu elemanlar iyi, ben size söyleyeyim.
Adam o vay, adam pompalı kullanıyor.
Aldılar abi adamlar. Oo. Abi ben geri öldünüz ya. La la la. Adam nerede?
Enemy in sight. Targets in sight!
Merdiven, merdiven, merdiven.
Contact with enemy!
Kasma, kasma.
Enemy contact.
La bunların hepsi pompalı lan.
Ha ikisi pompalı almış ya.
Bunlar yakın temas oynuyor yani.
Ya kasmasa belki onu da almıştım ya.
Yakın temas oynuyor. Bunlar bak nedir bu? X R Merhan.
Abi bunlar A'dan geldi. Ana abi arkandan geldi.
Enemy.
Çek aşağı. Bana doğru gel abi.
Reloading! Cover me!
A'nda sanki Baran abi. A kısımda.
Targets in sight!
Direkt, direkt B'ye girelim. Bak bunlar B'ye girince alıyoruz.
Ben şey yaptım. Ee, B'nin karşısındaki binadan
Ben A'yı Baran abiyle A'da A koyalım abi. Aynı şekilde.
şey A, A, giri, A girişten B'yi biz şey yaptık, coverladık. Onun için onlar
Tamam.
Abi ben Baran abi delikten bakıyor.
Ben direkt B'ye geçiyorum.
Enemy in sight.
O herkes A'ya gitti ya.
Enemy contact. Enemy contact. Get down, sniper!
A, B'de adam. Bombanın olduğu yerde.
Get down, sniper! Sniper. Get down, sniper! Sniper.
Eski nişancı abi.
Eliminated!
onlar artık yerimi çözdü. Birazdan onlar beni oradan vurur. B planına geçiyorum. Binanın ikinci katına çıkıyorum.
Abi delikten bak, delikten. B'ye bir kişi geçti.
Enemy in sight. Targets in sight.
Enemy down.
Falan. Ahmet ortadan sizin içinden geliyor. B'dekini vurdunuz mu abi? Ya da köşede pusuyor. Burada bir yerde.
Lan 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 lan.
Targets in sight. Contact with enemy.
Akıyorum ya.
Evet.
Vallahi billahi akıyorum ya. Hani M on üçü şey yapmışlardı, bufflamışlardı.
Şarjörüne buff gelmiş abi.
İşte şarjörü kaldırdım ben de.
Şarjörde. Tamam aynı yani M on üç. Geçen bir şey yok o zaman.
Evet.
Get down, sniper!
Bombanın orada.
Hadi be.
Bir tanesi.
B'deler mi?
Abi keskin nişancı nerede ya?
Mal göremedi ya.
Vay arkadaş, adam beni orada bekliyor. <laughs>
Enemy contact. Let's go this way.
Aynen orada.
Şu binada. Keskin nişancı mı abi?
Keskin nişancı. Bence gitme gitme, saniye oyna. Saniye oyna. İyi, öldürdü en azından. Neyse ben de keskin nişancı alıyorum ya.
Ama yakın teması iyi olman lazım abi.
Targets in sight. Enemy in sight. Enemy contact. Enemy in sight.
Nereden vurdu ya? En arkada abi, kendi yerinde. Balkon var ya.
Get down, sniper!
Saçmalığa bak abi. Adam beni görüyor, eğiliyor, duvardan vuruyor.
Get down, sniper!
Karşıda Baran abi bak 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 yukarıda Baran abi ha orada.
Sniper! Enemy contact. Enemy in sight.
E de B'ye vurdu.
Enemy in sight.
Bak otobüsün arkasından geçti.
Enemy contact.
Uzaktan kes.
Orada Baran orada.
Enemy in sight. I'm hurt. Enemy contact.
Göremedim.
Aradaydı lan.
Nerede?
Göremedim ya. Karşıya odaklandım.
Aradaydı. Karşı değil. O en son baktığın yerdeydi de.
Hmm.
Ee, buradan A'dan keseceğim bir dahakine bakayım. B'yi. Abi Baran abi. Sen geç oraya.
Targets in sight.
B'ye geçtiler yine.
Enemy contact.
Sniper eliminated.
Keskin nişancıyı aldım abi. Oo, nereden? A- adam yanıma gelmiş ya. Ben de bizden zannediyorum. Bizim yerden gelecek bir tanesi. Ulan dürbün atsan öldürmüştüm çoktan ya.
Enemy contact. Targets in sight. Enemy contact.
Ya orospu çocuğu ya.
Avına bak abi.
Neyse M on üçe geçiyorum. Ben M on üçe geçiyorum.
Ben ben de geçtim abi.
Amına koyayım onu. Pompayla bekliyor orayı ya.
Ya beni de pompalan burada adam hiç ses de gelmiyor abi. Saçmalık orada ya. Adam benim beni vurduktan sonra sesi geliyor.
Ya pusuyor orospu çocukları ya.
Abi kendi yerinde tepede şey pusuyor bir tanesi. Ya geç ya.
Nasıl vurursun be? Bak, bak bu adam mesela asf-, asfalı şey kullanıyor.
Abi nasıl tek atıyor ya? Bu nasıl bir pompalı ya?
Abi ben nasıl öldüm ya?
Abi hepimiz B.
Çok saçma, çok saçma ya.
Abi B, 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 B.
Attacking from here.
Lan dört, dört birden.
Abi bunu veremeyiz abi.
Lan A'ya gitmeyin be.
Throwing smoke grenade. Enemy in sight.
Hadi gel. Orada bir yerdesin biliyorum.
Abi B'ye kur.
Kimdeki bomba? Bilal sen neredesin?
Ben şeyde bina yan binadayım abi.
Lan yan bina değil. Abi B'de kimse yok. Nerede ikiniz bak.
Ben B, B'deyim, B'de.
Balkonda abi A tarafında.
Nerede la bu?
Kuramıyor mu Baran abi? Bombayı kuramıyor mu? Şu balkonda bir yerde abi.
Bombayı
Göremedim bir türlü.
Vurdu beni. Ha sıkıp sıkıp yatıyor abi. Nerede? Alt katta, alt katta da.
B, B'ye gelecektiniz ya.
Get down, sniper!
Saçmalığa bak abi ya. Alt katta abi. A kısımda.
Enemy contact!
Siktir buna koyayım ya.
Enemy contact.
Bak.
Aç git.
Abi B'ye gelecektiniz ya. Bak vallahi B'ye gelmediniz ya.
B'deydim abi. B'de öldüm zaten.
B'de değildim Bilal ya.
B'deydik başkan.
B, B'deyim deme ya.
O...
Yanında benim bir tek o zor şey vardı.
Ben otobüsün içinde bekliyordum sizi. Bombayı kurmanızı bekliyordum.
Zero mu ne vardı?
Ama abi ben de geldim işte Baran abi geri gidiyordu. Ondan sonra beni vurdu zaten.
Abi B'ye gidelim. Bombayı kurmamız lazım diyor. B'ye kimse